Bursa merkezli Atış Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ve iştirakleri hakkında yürütülen soruşturma kapsamında şirket yöneticilerinin nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla tutuklanması ve tasarruf mevduatı sigorta fonunun kayyum olarak atanması binlerce ailenin aylardır süren belirsizliğinde yeni bir dönemin başlangıcını temsil etmektedir. Bizler ne zengin ne de lüks düşkünüydük. Bizler yıllarca çalışıp sadece başımızı sokacak bir evin hayalini kuran emekçilerdik. Ancak Bursa'da Atış Yapı tarafından yalanlarla pazarlanan 10 dev proje Carrefour, Downtown, Babylon 123, Smart 12345 yaklaşık 3500 mağdur ve ailesi olarak bugün kendimizi bir dolandırıcılık tuzağının ortasında bulduk. Kandırıldık. Bize sunulan parlak maketler elimizdeki son kuruşları almak için kurulmuş bir tuzakmış. Güven üzerine inşa edilen hayallerimiz ne yazık ki nitelikli dolandırıcılık, güveni kötüye kullanma ve ağır ihtimaller zinciri altında yok edilmiştir. Bugün Carrefour projesi başta olmak üzere Smart 1.5, Babylon 1.3 ve Downtown projesinde ev sahibi olma umuduyla yıllarını, birikimini ve emeğini bu projelere adayan binlerce hak sahibi sürecin adaletle sonuçlanması için devletimizin kararlı duruşuna güven duymaktayız. Ancak halen tamamlanmamış inşaatlar, mülkiyet itilafları, iptal edilmiş ruhsatlar ve devreden arsalar nedeniyle mağduriyetler devam etmektedir. Mağdurların büyük bir kısmı emeklilik ikramiyelerini, yıllarca dişinden tırnağından arttırdığı birikimlerinin tamamını bu projelere yatırmıştır. Bugün ne evleri ne de paraları vardır. Kredi çekerek, borçlanarak veya senet imzalayarak ödeme yapan binlerce aile hem bankalara ve finans kuruluşlarına ödemeye devam ettikleri senetlerin ağırlığı altında ezilmekte, hem de ev sahibi olacağı salahiyle satın aldıkları evlerinin yerine yüksek kiralar ödemek zorunda kalmaktadır.
Bu belirsizlik binlerce masum insanın psikolojisini bozmuş, ruh ve beden sağlığını tehdit etmiştir. Hastalananlar, tedaviye erişemeyenler, uykusuzluk ve depresyonla mücadele edenler bu mağduriyetin bedelini artık sadece ekonomik değil, maalesef insani bir krize dönüşmüştür. Devletin zirvesine ve ilgili kurumlarına çağrımızdır. Yaşanan bu büyük insani kriz karşısında Türkiye Cumhuriyeti'nin en üst makamlarından başlayarak tüm ilgili kurumlarını göreve çağırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, milletin en üst temsilcisi olarak binlerce ailenin hayatını karartan bu büyük mağduriyetin çözümü için en üst düzeyde irade göstermenizi bekliyoruz. Bizlerin mağduriyeti artık sadece bir ticari dava değil, toplumsal huzuru tehdit eden bir devlet meselesidir. Adalet Bakanlığı ve yargı makamları, Atış yapı mağdurlarından kamuoyuna ve devlet kurumlarına çağrı. Nitelikli dolandırıcılık, soruşturmalarının hızlandırılması ve mağdurların haklarını koruyacak şekilde suçtan elde edilen mal varlıklarının idaresi sürecinin etkileştirilmesi, yargı süreçlerinin mağdurların aleyhine işleyecek tefecilik ve senet tahsilatı gibi yan sorunları da dikkate alacak şekilde hızlandırılması, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, yarım kalan 10 projenin tamamlanması için finansal model geliştirilmesi, projelerin güncel durumunun ve tamamlanabilirlik analizlerinin şeffaflık bir şekilde mağdurlarla paylaşılması, Hazine ve Maliye Bakanlığı, TMSF'nin süreci denetleyerek mağduriyet fonlarının oluşturulması, şirketin mal varlığının en doğru değerlendirilmesinin yapılmasını sağlanması, mağdurların ödedikleri vergiler ve KDV'ler üzerindeki haklarının korunması, Bursa Büyükşehir ve ilçe belediyeleri, proje ruhsatlarını veren ve inşaat denetimlerinden sorumlu olan yerel yönetimler bu sürecin aktif bir parçası olmalıdır. Mağdurların evlerine kavuşabilmesi için projelerin tamamlanmasına yönelik imar ve planlanma kolaylıklarının sağlanması, bürokratik engellerin kaldırılması ve projelere kamu garantisi sağlanması için adım atılması elzemdir.
Devletin teminatı olan TMFS'den beklentilerimiz, şirkete atanan tasarruf mevduatı sigorta fonu yönetimi bu süreçte en büyük umudumuz ve devletimizin bize uzattığı eldir. TMFS'den beklentimiz nettir. Bu süreç suçtan elde edilen mal varlığını koruma gayesiyle değil, mağdurların haklarını koruma ve onlara en hızlı şekilde evlerine kavuşturma vizyonuyla yürütülmelidir. TMFS, devir süreçlerinde yaşanan şaibeleri, yetkisiz satışları ve fon akışlarını en şeffaf şekilde incelemeli. Özellikle şirketin eski yönetimi, mevcut ortaklar ve ticari ilişkiler ortasında ortaya çıkan hukuki riskleri tamamen ortadan kaldırmalıdır. Bizler hakkımızın yeni ortaklık yapıları, yargı süreçleri veya şüpheli devirler arasında yok olmamasını istiyoruz. TMFS'nin mağduriyetimizin nihai çözümünün teminatı olmalıdır. Milletvekillerimiz nerelerdesiniz?
Yoklar.
Bizler bölgemizi ve ülkemizi temsil etmeleri için sandıkta görev verdiğiniz milletvekillerine de sesleniyoruz. Sayın milletvekilleri, bölgenizin en büyük mağduriyetlerinden biri yaşanırken sessizliğiniz vicdanımızı yaralamaktadır. Sizler sadece yasama görevini üstlenen kişiler değil, aynı zamanda vatandaşın sesi, nefesi ve en büyük güvencesi olmakla yükümlüsünüz. Sayın milletvekillerim, sizlerin görevi sermayenin değil, ezilen ve mağdur edilen halkın temsilcisi olmaktır. Sizleri koltuklarınızdan kalkıp sahaya inmeye, bu mağdurların çığlıklarına kulak vermeye ve adaletin tecelli etmesi için aktif rol oynamaya davet ediyoruz. Sessizliğiniz acımızı katlamaktadır. Son sözümüz adalet ve huzur istiyoruz.
Bizler ne spekülatörüz ne de kolay yoldan zengin olma peşinde koşan insanlarız. Bizler bir kazanç arayışında değil, bir geleceğe kavuşma hayalinin peşindeydik. Bugün bu hayalin ayakta kalabilmesi için devletimizin gücüne, kurumlarımızın vicdanına, hukukun üstünlüğüne ihtiyaç duyuyoruz. Bugün elimizde kalan tek şey büyük bir serzeniş ve adalet talebidir. Bizler adaletimize güveniyoruz. Adaletin tecelli edeceğine inanıyoruz. Bizler ne evlerimizi ne de adalete olan inancımızı kaybetmeyeceğiz. Sesimizi duyan herkese, özellikle de devletimizin ilgili kurumlarına, yargı mensuplarına ve kamu vicdanına sesleniyoruz. Bu karanlık sürecin sonu adaletin ışığıyla aydınlanmalıdır. Binlerce mağdurun feryadına kulak verin.